Günün birinde dinle diyanetle pek alakası olmayan zengin bir adam vefat etmiş. Oğulları babalarının durumundan endişe duyuyormuş. İçlerinden biri şöyle demiş: Babamız hayatı boyunca dini konulara pek eğilmedi. Şimdi kabirde Münker ve Nekir melekleri sual soracak ama babamız bu sorulara cevap veremez, azap çeker. Bir şeyler yapmamız lazım. Uzun uzun düşünüp taşındıktan sonra biri parlak bir fikirle ortaya atılmış. Bir imamla anlaşalım. Babamızın mezarının yanına bir mezar daha kazdıralım. Mezarlıkta iki mezarın arasında küçük bir delik açalım. İmam da bu yan mezara yatsın, melekler soru sordukça delikten babamıza cevapları fısıldasın. Herkes bu fikri çok beğenmiş. Hemen bir imam bulunmuş, durumu anlatmışlar. Tabii imam önce itiraz etmiş ama oğullar yüklü bir para teklif edince razı olmuş. Gecenin karanlığında mezar kazılmış, delik açılmış, imam da yerine girmiş. Bir süre sonra melekler gelmiş ve kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Biri sormuş, önce ölüden mi başlayalım yoksa diriden mi? Diğeri demiş ki, ölü nasıl olsa bizim, biz diriden başlayalım. Hikaye bu ya, İmam yolda gelirken bir ip bulup cebine atmış. Melekler bu ipi nereden buldun diye başlamışlar hesap sormaya. İmam can havliyle mezardan çıkıp kaçmaya başlamış. Bir yandan da zengin adamın oğullarına sesleniyormuş. Ben bir ipin hesabını veremedim. Babanızın işi çok zor, çok.